Avokados. Çünkü hukuk okuyorum. Avukat olmak istiyorum. Bana avokados verin.
Ay hoştu lan amına kodumunun.
Ananas. Sen armut ol ya.
Vallahi ben Mu-
Ya da ayva ol, ayva. Ay, ayvanın iyisini? Belli zaten.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca?
Ne oluyor lan? Şşş, hayırdır?
Ganyotçu. Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Mesela yedi veren çileği olmak isterdim. Her vakit vermek için.
İnsan olmuşum, en tatlısı olmuşum. Meyve olsaydım yine en tatlısı olurdum.
Ay götüm.
Muz. Ee, ısırılmak ve e, yenmek güzel şeyler.
Sana orada ye, yerim yerim.
Muz olmak isterdim. Çünkü arkadaşım muzu çok seviyor.
Bir meyve olsaydım limonata alırdım. Ee, hoşçakalın mı diyeyim, böyle mi vedalaşacağız?
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.